1,5 yıl sonra bilgisayarı temizleyeceğiz. İşlemci 95 derece. Edit yapamaz hale geldim kardeşlerim. Şimdi bilgisayar temizlerken ilk önemli olan şey nedir arkadaşlar? Bez. Hatırlayın bundan 6 yıl önce, tamam mı? Mutfak bezini gidip <laughs> bilgisayara sürmüştüm. Annem içimden geçti. Bu şart şurt arkadaşlar. Bu olmaz. Mutfakta olan şey buraya sürülür mü? O yüzden arkadaşlar şimdi bilgisayar temizlerken yok üfleme makinesiymiş, yok bilmem ne. Ya kardeşim üfleme makinesi ne işe yarar? Şimdi kardeşlerim 3080L Ryzen 9 5900X işlemcili kasamızı temizleyeceğiz. İçini BOK götürüyor. O yüzden arkadaşlar ne yapacağız? Bir tane toz bezi. Her evde mutlaka vardır kardeşlerim bu toz bezinden. Bir de en önemlisi termal macun. Sponsorumuz Hali'ye buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizlere kardeşlerim termal macun getirmiş.
Eyvallah hocam.
Şimdi bilgisayar temizle diyeceksiniz ki ya bilgisayar temizlesek ne olur, temizlemesek ne olur? Ben 10 yıldır temizlemiyorum. Kardeşim bir gün bir patlar, başım belaya girer, şov ana habere çıkarsın. O yüzden ne yapacaksın kardeşim? Sakin ol, anladın mı? Şimdi biz ne yapacağız bugün? Bilgisayarımızı temizleyeceğiz kardeşlerim. İçi toz götürüyor. Arkadaki bütün kabloları çıkartalım. Tamam mı? Bütün kabloları bir çıkartalım abi. Klavye. Bak USB'den anlıyorum Halik. Bak şimdi klavye, mouse, kamera, Asus mouse.
Değil mi? Özel şekli var.
Bu ne? Klavye. Yok klavye değil bu. Bu ne lan? Evet. Ne o?
DisplayPort mu yoksa ekran kartı?
Ha, Ethernet çıktı. DisplayPort'u da çıkarıyorum. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kasamızı alıyoruz. İçeri gidiyoruz ve kasanın performans etkisini göreceğiz. Bir de benim kasada başıma neler geldi kardeşlerim. İki fan kırık. 3080'in fanı manı yok. O ne demek? Gel şimdi gösteriyorum ben sana. Gel. Burası hoş. Girdik mi yayına? Ha tamam. Arkadaşlar gel şimdi gel. Size ben bir anımı anlatayım. Allah kahretmesin. Bu bilgisayar ne kadar halik tahmin et.
Hocam 50 mi?
Ne 50'si kardeşim?
100 mü?
Ne 50'si?
200 mü?
120 bin lira bu kasa. Gel.
Doğru doğru.
Gel baba. Arkadaşlar ben bir nane yedim. Tufan abim senin hediyen de bu. İzliyorsan. Bu fan böyle dönüyordu. Ben hayatımda ilk defa böyle bir üçlü fan taktım kanka. Abimle. Ulan dedim nasıl bir şeymiş lan bu dedim. Oyun oynadım. Şurasını hani böyle dönünce bastırırsın ya. Hocam sen bastırayım derken benim elimi git yakın gir. Ve benim kasamda şu an kardeşlerim aşırı derecede <laughs> Halik bize geldi. Halik böyle abi körüklü testere mi çalışıyor? Arkadaşlar işlemcim inanılmaz derecede ısınıyor. Yani inanılmaz. O yüzden temizlik şart. Ryzen 9 5900X var. Editlerim çok hızlıydı ilk başta. Sonrasında kardeşim bir yavaşladı, 95 dereceye çıkıyor falan. Oyunlardaki şeyi alamıyorum. Hani 5 GHz'e kadar değil mi? Hani çıkıyor normalde bu güç olarak.
Tabii tabii tabii. Daha da üstüne çıkar istese.
Daha üstüne çıkıyor. Arkadaşlar gel şimdi. Ben burayı yanlışlıkla kırdım. Şimdi bu dönerken gır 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 traktör Farming Simulator abi çalışıyor burada.
Traktör gibi.
Tamam mı? Neyse. Halik dedi ki abi dedi bunun dedi sesi olmaması için karşısındakini de kırarsan dedi.
Evet.
<laughs> Ben de senin kafanı kırarım Halik. Şu an bir sökelim.
Şimdi hocam yardım gerekebilir. Malumunuz kocaman kart. At hocam onları oraya sen.
At baba Allah'ını seversen.
At hocam. Tamam.
At baba. Şimdi ha yardıma gerek var mı?
Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere.
Yok gibi. Baba zurnanın zırtına bir şey olmaz. İzle şimdi.
Şimdi hocam basılı tutup. Heh.
Basılı tuttum.
Tut çek abi.
Çektim abi. Buyurun abi şu an ekran kartı 3080.
Çektin geldi mis gibi. 3080.
Şu arkası komple toz, tamam mı?
Şimdi abi bunu bir temizleyelim. Tabii bunu sökeceğiz biz bunların arka taraflarını. Şimdi Halik bu ekran kartı temizleme derken şöyle ekran kartını göster.
Evet, şöyle gösterelim.
Mesela bunları çıkartmamıza gerek var mı?
Şimdi eğer termal macun bakım yapmayacaksanız çıkartmayın. Sadece şuralarına bak hocam, çevir hemen. Çevir hemen, kamerayı alayım.
Hı hı.
Şuralarına fanları elinize tutaraktan dönmesinler. Bir fön makinesiyle soğuk hava tutarsanız bitti. Çünkü bunların termal macunları çok kaliteli oluyor. Öyle zırt pırt değiştirmeye gerek yok.
Bir dakika. Bunun da termali var ya.
Var var.
Onu nereden bulabiliyoruz?
Hocam şu oluyor ya, kaliteli olması önemli.
Hayır, normal işlemciye sürdüğümüz termal buna oluyor mu?
Oluyor oluyor oluyor.
Neresine sürüyoruz?
Hocam bunu şu bak, şuradaki 4 tane vida var.
Şu an şöyle bunu çıkarıyorsun.
Bunları sök. Evet, şu blok çıkıyor komple, şu fanları gördüğün kısım.
Ama bana gerek yok. Yeni kart.
Tabii yeni kart, o yüzden sana gerek yok.
Yeni kart bu. Tamam. Ama mesela kardeşlerimiz ne yapsın?
Ben bunları hani onların yapacağı şey şu. Şu 4 vidayı söküyorsunuz. Bak mesela bunun hiç açılmamış. Ne garanti kağıdı var burada. Hassas bir şekilde bunu söküyorsunuz. Şu gördüğünüz blok, şu metal çıkıyor.
Çıkıyor.
Bu kart çıplak kalıyor böyle.
Hı hı.
Karşınıza ekran kartının çekirdeği çıkıyor.
Artık çekirdeği kalıyor.
Ondan sonra da şununla çok az bir şekilde süreceksiniz. Bunu alıyorsunuz, sürüyorsunuz. Sonra hassas bir şekilde kapatıyorsunuz.
Bitiyor.
Bitti.
Anladım.
Çok da kurcalamaya gerek yok. Çok hassas ekran kartları.
Şimdi getir abi. Gel abi şimdi benimle. Şimdi hocam statik elektrik. Ya bilimsel bilimsel konuşuyorsun bana. Yok kaloriferin üstüne. <laughs> Arkadaşlar şimdi bu statik elektrik olduğu için kalorifere koyacak.
Öyle Elin değsin.
Kaloriferi açmıyorum. Doğalgaz faturası kanka 1000 lira geldi. Ben açmıyorum. Bak görüyor musun reis? Şimdi bu burada bir uyum. Zaten benim kart temiz.
Burada bir tabii tabii baksana arkadaşlar, hani toz yok, bir şey yok, tertemiz.
Yeni çünkü bu. Bunda bir sorun yok. Aha.
Şöyle üflerseniz. Mis, tamam.
Lan bayağı çıktı. Tamam.
Boğulacağım hocam, dur. O temiz ya.
Tamam hocam. Bu fix. Gel abi. Şimdi asıl mesele burada.
Asıl mesele burada.
Asıl mesele burada hocam.
İşlemcide.
İşte benim işlemcide tırtlık var. Aşırı kötü. Şimdi hocam termal macun. Onun içerisine ben birazcık diş macun. Ulan bir anımı anlatayım sana. Kenar mahalle bilgisayarcısına gittik. Dedi ki baba bize termal macun ver.
Evet hocam.
Tamam mı? Abi bir sıkarız bildiğin su akıyor su. Süte Sadri Alışık'ın filmi gibi.
Çamur.
Sütü hocam su katmışlar.
<laughs> Ulan var ya.
Ama Halik hiçbir işe yaramıyor. O yüzden ben bu zamana kadar hep Cooler Master'ı tercih ediyorum.
İşte 5 liralık olunca.
Halik de sağ olsun gelirken getirmiş. Ben çıkamadım dışarı. Bunu süreceğiz. Şimdi işlemciyi bir çıkartalım ve işimize bakalım.
Tamam.
Abi. Evet kardeşlerim şimdi artık top Halik'te. Şimdi Halik sana bir şey anlatacağım. Sen bana söyle. Ben bu konuda çok bilgili değilim.
Tamam. Anlat.
Şimdi ilk defa ben sıvı soğutma kullanıyorum. Şunu takarken bir Allah bilir bundan sonra hele ki kule tipli olanlar var.
Evet evet, şu mandallı.
Hocam o girer, bu girmez, o gider, bu gitmez. Hocam bunu tamam mı? Bir çıkaralım abi, başlayalım. Termalimizi sürelim.
Çıkartalım hocam. Şimdi. Şunu narince, hatta bunu tornavidaya bile gerek yok arkadaşlar. Şöyle elinizle çevirseniz yeter.
Bir de Halik diyorlar ki şimdi abicim illa temizlik yapmamıza gerek var mı? Yapmayınca FPS'ye veyahut da performansa nasıl bir etki?
Etki ediyor. Nasıl etki ediyor söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi şu işlemci 5 GHz görebilen bir işlemci.
Tamam.
Eğer 90 derece çıkarsa hocam 3.50'de kalıyor. Şey yapamıyor.
Öyle mi?
Aynen. Hızlanamıyor. Hızlanmasa ne olur?
Hızlanmayınca performans vermiyor.
Aynen. Performans vermez.
Temizlik önemli yani, değil mi?
Tabii canım.
Özellikle laptop temizliği de çok önemli.
O laptopları daha önemlidir.
Daha önemli.
Onlar daha çok ısınır. Şimdi bunlar da ısınmış.
Bir de şöyle bir olay var kardeşlerim, anlatayım. Şimdi bizim akıllı anakartımız. Burada işlemci, işte RAM'de bir sorun varsa şurada gösteriyor.
Şurada bir şey var.
Arkadaşlar Rust oynuyorum. Burası 96'ya çıkıp benim bilgisayarım kapanıyor. Bakın kış ayındayım bir de. Benim bilgisayar kapanıyor kardeşim. O yüzden biz ne yapıyoruz? Termalimizi süreceğiz. Şimdi bakacağız. Çıktı mı bu?
Şimdi hocam bak vidayı aldım elimden.
Bakayım ben çıkarayım abi bunu.
Tamam.
Tamam, mis gibi bunu çıkartmış.
Tamam.
Bakayım şunun arkasına ne olmuş. Ana. Şimdi bunu temizleyeceğiz, doğru mudur?
Şimdi hocam şunu aldım. Tabii ki. Tabii ki hemen temizleyeceğiz.
Tamam. Bir tane selpak gibi bir şey lazım bize.
Hocam bak burada ıslak mendilimiz var.
Abi tuvalet kağıdı getir. Oğlum <laughs> peçete bitti, ne yapayım?
Bu termal ne olmuş böyle?
Getir getir. Baba termal naneyi yemiş. Sen bakma, o var ya, o bitmiş o.
Vallahi gitmiş. Şimdi hocam bunu çok...
Dur bir tuvalet kağıdı gelsin. Evet arkadaşlar şimdi abi sen sil şunu tuvalet kağıdıyla. Arkadaşlar temizlik imandandır. Bakımınızı yapın. Kasanızı da hor görün. Heh, sert sert yap. Sen onu al. Ne oldu bakayım Halik en son termal...
Hocam termal macun taşmış artık bak.
Hocam bu ne, diş macunu gibi. <laughs> Ne yapalım?
Basınçta.
Artık şeylere gelmiş, pinlere gelmiş.
Pinlere gelmemeli, o yüzden çok hassas bir şekilde buradan temizleyeceğim.
Tamam orayı da temizleyeceğiz. Dur bir tane daha tuvalet kağıdı lazım bize.
Heh.
Tamam arkadaşlar şimdi bunu temizleyelim. Kısmı önemli abi.
Şimdi bu kısmı önemli. Yani buraya çünkü direkt temas edecek soğutucumuz.
Hocam biz bir tuvalet kağıdı daha getirelim. Hocam çok harcamayalım biliyor musun?
Hocam biz komple Allah hocam biz bezle seviyoruz.
Tuvalet pahalılaşmış bunlar. Artık bile silemiyoruz yani.
Şimdi şu kenara taşanları özellikle bir alalım.
<laughs> Kenara taşanları al. Ben biraz daha getireyim mi Selpak?
Hocam biraz daha olsa iyi olacak.
Getireyim dur.
Devam mı?
Devam edelim.
Şimdi çamurları sildikten sonra yani bir nevi karşımıza 5900X çıktı.
Sil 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 sil. Artık çıktı. Şöyle bir dakika odaklayalım.
Odaklı hocam.
Evet.
Evet, 5900X.
Sil abi. Tam bir çıksın. Arkadaşlar bu arada hani makaraya vuruyoruz ama temizlikte en önemli şey işlemci.
Evet.
Termal macun kaç ayda bir yapılmalı mesela? Bak çok soran var.
Şimdi ay değil hocam. Eğer şöyle düzgün bir termal macun kullanırsanız, şöyle aynen.
Hı hı. Evet. Kaliteli termal macun.
Bunu kullanırsanız bir senede en az bak minimum bir senede. Bir senede bir.
Hı hı.
Ha yok ben.
Oğlum Kulurmas'tan reklam mı aldın lan?
Hocam yok.
Doğru söyle lan buraya gelirken.
Reklam yok. Vallahi hocam yok, almadım.
İçine tüküreyim.
Hocam dolmuşla geldim, ne diyor?
Neyse. <laughs> Doğru söyle. Tamam. Hocam bakalım. Vay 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 vay.
Şimdi hocam bunu pürüpak yaptık. Şimdi daha bitmedi.
Pürüpak yaptık. Şimdi ıslak. Aha hocam el haram.
Mendil hocamız. Hocam yok kork.
Hocam ıslak mendil bilgisayara konur mu?
Hocam aha düştük.
Eyvah. Hocam ben temizleyeceğim ya.
Hocam.
Tut şunu.
Hocam buyur şimdi ama hassas olan pinlere dokunmak yok.
Dur dur. Der kardeşim sen. Kardeşlerim karşınızda ıslak mendil. Abi Allah'ını seversen elektrikli şeylere bu konur mu? Konur arkadaşlar. Şimdi bunun pinlerine halin dediği gibi dikkat edeceksin. Çünkü benim başıma geldi. Bu pinlerin biri burada, biri burada, biri böyle, biri öyle. Yamulmuş. Bu sefer işlemci açılmaz. Şimdi ne yapacağız abi?
Tabii.
Şu alt tarafını şöyle tuttuk.
Burayı komple. Ay abi kendine geldi bak. Ryzen'ın yüzü güldü ha.
Vallahi.
Bebek gibi bakıyorum vallahi.
Gün yüzü gördü.
Kardeşim şimdi bilgisayarları da pahalandığı için bunlara bebek gibi bakacaksınız. Şimdi performansımızın artışını göreceksiniz abi. Bir de toz şey yapacağız.
Evet, burada çok dikkatli olmak lazım. Aman diyeyim, düşürmeyin.
Tamam. Yok. Bunu sıkı sıkı tutun. Tamam mı?
Tamamdır.
Hocam oldu gibi.
Oldu. Yüzeyi temizlense yetiyor.
Tamam. Yüzeyi temizlendi şu an.
Evet. Bir de kuruturuz, sonra bitti gitti.
Gördüğünüz gibi. Kurutacağız bunu şimdi arkadaşlar. Bunu kuruttuktan sonra önemli olan bir şey var. Şöyle işlemciyi koyuyoruz bak.
Evet hocam, oraya koyalım.
Sakın pin tarafına koymayın. İçindeki o radyatör tarafının üst tarafındaki filtreyi temizleyelim.
Aynen.
Çünkü bu çok önemli. Laptoplarda da alik bunu soruyorlar.
Evet. Bak bir filtre daha var burada.
Hı hı.
Bu nedir arkadaşlar? Bu da güç kaynağının filtresi.
Çekelim. Çek abi.
Şunun doluluğuna bakın, artık dolmuş gitmiş bu.
Iy, bu ne? Iy, bu ne lan?
Bunu süpürge olabilir, çektirebilirsiniz veyahut da şu şekilde. Tamam mı?
Oğlum bu ne?
Şöyle alırsınız buradan.
Halik şu an sana rezil oldum. <laughs>
Hocam benim elim alışık değil.
Şimdi annem bunu izliyorsa diyecek ki oğlum bunun pisliği ne? Bu bilgisayar bu. Bunu şimdi temizlersin yarın da pislenir.
Allah haklı.
Bak burada da bir şey var. Ha bu güç kaynağının okey.
Tabii o güç kaynağının filtresi.
Güç kaynağı. Şuraları da temizleriz o zaman. Hadi bakalım. Şu iki vidayı da buraya koyup bunu da buraya koyduk. Tamam.
Şimdi hocam sana bunu teslim edeyim.
Düzenli gidelim. Evet şimdi yan kapağı açalım. Buyur abi.
Al.
Ver abi. Hop iki vidamız var. Kardeşler bu tarz videolar güzel oluyor ya. Beğenilerinizi yorumlarınızı bekliyoruz. En son siz ne zaman bilgisayarı temizlediniz kardeşlerim? Bana söyleyin. Bu arada Hali'yi sormuşsunuz.
Evet hocam.
Kendisi Tokatlı arkadaşlar. Tokat'a selam olsun.
Eyvallah hocam.
Soranlar olmuş. Ver abi. Oh bunu da koyduk.
Şimdi
Mis gibi. Oğlum var ya insanın bilgisayarını temizlemesi kadar zevkli bir şey yok ha. Şimdi bunu çıkarıyoruz.
hocam bunu çıkaracağız.
Bu toz filtresi var zaten burada. Bak toz kaplamış. İçi bayağı.
Evet. Şimdi hocam bekle hocam.
Bunu şurada. Hocam bu biraz zor çıkıyor. Biz abimle bunu zor çıkarttık.
Zor.
Evet kardeşlerim üst kapağı çıkarttık. Burası toz kaynıyor. Şimdi buradaki bütün fanları sökeceğiz ve buradaki fanı öne alacağız. Buradaki fanları yukarı alacağız ki temiz hava soğuk hava üflesin. Şimdi hepsini bir parçalayalım. En sonunda zaten işlemciyi takarız. Arkadaşlar fanın görmüş olduğunuz gibi toz çeken yeri. Şimdi bunu içeride üflersek annem de bizi üfler. Şimdi dışarıyı da çekmiyoruz. İfşa olmasın ofisimiz. Şu gördüğün hali bu nedir kardeşim?
Hocam o radyatör içinde sıvı var onun.
Saç kurutma makinesi yok.
İşte ağzımızla artık. <laughs>
Çıkıyor ha baksana siyahlaşıyor üflediğim yerler.
Aynen.
Oğlum bu ne lan? Ana, bu ne oğlum?
Batırdın ortalığı hocam.
Bu bunun direkt şeyleri aldığı yer değil mi? Baksana oğlum biz var ya Ali ile hiç unutmuyorum.
Havayı aldı.
Ali gitti <laughs> bunu açtı. Bunu altına yapsak ne olur?
Hocam kurutabilir.
Yapsak olur. Kurursa olur.
Ya kurursa olur. Sıkıntı yok.
Baksana abi buna benim nefesim yeter mi ya?
Yani fön makinesi bulursak kurutalım.
Neyse bak siyahlaşıyor baksana bayağı kir çıktı. Neyse kes kes abim devam etsin. Ulan oksijen. Evet.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Halid dedi ki ciğerinize yazık. Abimle benim üflediğim. <laughs> Devam et. Kullanılmayan diş fırçası. Ben bununla mikrofonu temizlemiştim.
Diş fırçası olur. Boya fırçası olur. Fırça olsun.
Oğlum hafif ıslatsak bir şey olmaz ki. Zaten o bir saate kurur o.
İşte kuru.
Getir ya.
Kurur diyorsan hocam.
Yok yok şunu.
Şimdi hocam.
Onu değil onu değil.
Ha, tamam.
Bunu. Ha. O şimdi evet dediğin gibi kurutma makinesi yok ya.
Evet.
Yap bakayım. Bak. Ha. Diş fırçası yardımıyla. Bak siyahlaştı bembeyazla. Şuraları yap bakayım.
Hah, bak. Mis gibi. Tamam. Mikrofonu da bununla temizlemiştim. Çünkü benim annem temizledi, simsiyah olmuştu. Baksana çıkan toza bak. Tamam arkadaşlar, bunu da böyle temizleyeceksiniz. Bu mutlaka, bunun ismi ne diye geçiyor?
Radyatör.
Radyatör. Bunların filtreleri var arkadaşlar. Kasanın da öyle. Hepsini böyle diş fırçasıyla temizleyebilirsiniz. Gel biraz daha ıslat. Hiçbir şey olmaz. Tamam. Güzel bak. Mis gibi oldu. Hadi bakalım.
Evet, toz parçaları çıkıyor.
Burayı da temizle. Bu çok önemli bu arada arkadaşlar. Bunu temizlemeyi unutmayın.
Evet, araları dolmasın.
Aynen.
Dolarsa sıkıntı.
Arkadaşlar kasa şu anda ameliyata girmiş durumda. Her yer toz toprak içinde. Ben böyle bir şey görmedim. Bir tane şey alalım. Ya kardeşim kuru bezle olur mu ya? Buraya bir şey olmaz kardeşim. Rahat ol.
Tamam hocam, sen de o iş.
Islak mendil yapacağım buraya. Ha?
O iş sende.
Buraya ıslak mendil yapacağım. Şimdi arkadaşlar şuraya bir göstereyim ben. Görmüş olduğunuz gibi her şeyi söktük. Halik de dedi ki ön kasa fanlarını gel dedi sıvı soğutmaya takalım. Yani MSI'ın şu fanlarını buraya koyacağız.
Zaten yeni sıvı soğutma aynen. Şeklimiz şu olacak arkadaşlar. Hemen gelelim şöyle içeri hocam. Şu şekilde olacak. Zaten videolardan görmüşsünüzdür.
Ha. Bunu öne alacağız yani.
Bu genelde önde olur. Neden?
Hı hı.
Dışarıdan soğuk hava alsın bak.
Tabii.
Buraya da sığdı. Şuraya fanları takacağız. 3 tane.
Bir de buraya şey fanlarını takacağız. MSI'nin stok fanlarını.
Tabii şunu taktığım zaman.
Bunları takacağız.
Bunlar zaten PWM kontrolcülü. Bunları hızlandıracağız.
Tamam. BIOS'tan değil mi?
Fulleriz. Aha, BIOS'tan hallederiz.
Güzel güzel. Tamam, burayı da komple şey yapalım.
Şurası. Yani şu üst tarafta da bir egzoz fan taktığım zaman mantıklı olan odur.
Süper.
Şuradan hava girer.
Islak mendil ne yaptın?
Yukarıdan atılır.
Bak şimdi şurayı da tamam, şuraları bir silelim.
Sil hocam sen burayı.
Komple buraları da siliyoruz. Arkadaşlar güzel oldu ha. Vallahi böyle insanın kendi bilgisayarını temizlemesi kadar güzel bir şey yok. Şuraları da aldık. Şimdi bütün fan kontrolünü yapıp en sonunda işlemciyi termal macunla takacağız kardeşler ve bilgisayarımız artık fix. Bakın her tarafını komple çıkarttık abi. Komple çıkarttık. Ya bana kalsa ben bunu yıkarım şeyde, duşakabinde de neyse.
Neyse o kadar da şey yapmayalım da zor uğraşmayalım.
<laughs> Evet. Buraları da kurulayacağım şimdi kardeşlerim. Evet. Halim bu arada 500 IQ. Direkt kardeşim o kırılan fan yerine buradaki fanları söküp direkt sıvı soğutmayı ön tarafa takacağız. Hadi bakalım devam.
Evet, şunları da takalım böyle.
Onları da takalım. Arkadaşlar şimdi fanları takıyoruz. Ön fanları. Radyatörün önüne direkt kasanın stok fanlarını yerleştiriyoruz.
Evet kardeşlerim, artık son aşamaya geldik. Bütün fanlarımız tamam. Temizledik. Simsiyah yaptık ortamı. Ve şimdi Halik bize işlemciyi gösteriyor.
Evet.
Dur şunu ben bir alayım şöyle.
Şimdi arkadaşlar.
Evet. Üçgen üçgene. Ulan eski videolar geldi aklıma.
Evet. Kural belli ya.
<laughs> Evet.
Şimdi şurayı hizalayalım hocam bak.
Tamam.
Bir odaklayabilirsek. Bak üçgeni gördüler mi?
Odakladım. Evet, sarı.
Nokta.
Dur, parmağım nerede lan benim?
Sarı nokta.
Heh.
Burada.
Sarı şurada.
Şurada tam.
Evet.
Şimdi sokete bakıyoruz. Üçgen arıyoruz. Sokette arıyoruz, arıyoruz, arıyoruz. Şurada bir üçgen var.
Şurada. Evet, orası. Şunu kaldırıyoruz.
Bakalım. Evet, onu bir açıyoruz. Kilidi açıyoruz.
Açtık.
Kilidi açtıktan sonra tabii bu zaten korkmanız lazım.
Herkes korkar diye, kırılır diye. Ha.
Şimdi bu buraya takıldı. Çok zorlamayın. Böyle kenara sağa sola sıkıntı.
Aynen, pinler yamulmasın.
Bunu buraya kilitledikten sonra bu iş tamam.
Bitti. Şimdi geldik termal macuna.
Şimdi son bir hocam bir bez alabilir miyim? Son bir herhangi bir bez yok, ıslak değil, kuru.
Ne bezi? Islak mı? Dur. Bu kurumuştur zaten.
Kurumuştur o.
Kurudu bu.
Aynen, tamam.
Bakalım.
Şimdi son bir şuradaki kalıntı gördüm de o yüzden.
Şimdi termal macun ne işe yarıyor?
Şimdi arkadaşlar termal macun şu işe yarıyor söyleyeceğim. Heh, nerede?
Sadece soğutma mı yani? Nedir bu?
Yok ne? Şu. Şimdi bunu siz dümdüz koyarsanız, şimdi bunu direkt taktık.
Hı hı.
Şöyle. Şimdi sizin görmediğiniz arada mikro boşluklar oluyor. Tamam mı?
Hı hı.
Tam temas etmiyor. Siz temas ettiğinizi zannediyorsunuz, etmiyor. İşte bu sıvı bu yüzeydeki tüm o küçük mikroskobik kraterleri doldurduğu için ısı temasını arttırıyor.
O teması mı sağlıyor?
Mesela bunların temas tabii mükemmel ısı iletimi için, ısı iletmesi için.
Anladım. Yani bu temas için, temas için. Anladım. Bu nasıl bir termal macun ya?
Ya bunların hatta değerleri de var.
Ver bakayım şunu.
Spatulamız burada mı? Burada.
Burada. Al bakalım şimdi.
Şunu da şey yapalım.
Şunu çıkarttık.
Şimdi hocam bir bez vardı. O bez nerede? Kuru bez.
Hangi bez?
Kuru bezimiz vardı bir tane.
Al tut, ben hemen bulayım onu.
Hemen hocam bir bul. Son çünkü şurayı
Kuru bez, kuru bez, kuru bez. Oğlum her yer dağıldı tabi. Kuru bezimiz nereye gidiyor? Ha, burada. Kuru bezi aldık.
tamam. Alayım hocam onu. Şimdi şuranın tamamen kuru olması lazım arkadaşlar.
Hı hı.
Yani kalıntı kalmayacak burada. Öyle hani siz temiz görürsünüz ama ben az önce ışıktan gördüm. Şimdi bunu buradan aldık.
Tamam.
Tamam.
Güzel yazısı geldi.
Tamam, bunu temizledikten sonra tamam. Şimdi geldik hassas aşamaya. Ha, bu arada hocam şunun parçaları vardı orada. Şunun. Bunu da bir şey yapalım.
Getirdim, oraya getirdim. Şuradaydı. Heh, vidalar.
Hazır edelim.
Bunu takmak bir ölüm.
Evet, biraz ölüm olabiliyor. Şimdi onu da şöyle yapacağız.
Evet arkadaşlar, sürüyoruz.
Şimdi evet.
O nasıl bir termal ya?
Hocam şırıngalı mırıngalı bu.
Ha. Aa, güzelmiş ha.
Biraz kıvamı yüksektir. Yani iyi bir macun bu.
Aynen, kaliteli belli.
Şimdi bu kadarını yaysak yetecek. Biraz daha süreceğim şuraya.
Sür sür, senin diye tabii macunu o getirdi, sürmüyor. Çalma kardeşim, koskoca Ryzen 9 bu.
Yok hocam yok, çalmam ya, olur mu öyle şey.
Malzemeden çalma Alik.
Fazla sürmek zarar.
Tamam yeter ki. Tamam yeter bu.
Şimdi bunu yayacağım ben. Tamam mı? Bu böyle sürdüğünü bitti. Olacak iş değil.
Spatula ile.
Spatula ile hemen şunu silmem lazım.
Getir abi.
Eski macun arasın.
Vay be, adam spatulasını da getirdi be kardeşim ya. Kek mi yapıyoruz abi?
Şimdi
Getir.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bugün
Yayıyoruz arkadaşlar. Zevkli iş lan, çimento gibi.
işimiz çimento, bu macunun biraz kıvamı şey yüksek. O yüzden yaymak da uzun sürecektir. Ama sıkıntı yok, yayarız.
Biraz şey bu değil mi? Böyle sulu, bak kaliteli olduğu çok belli. Biz yan bilgisayardan alınca bilgisayarcıda sulu.
Tabii tabii. O sulular sıkıntılıdır. Hatta sarıları var. Aman ha, niye derseniz onlar elektriği iletebiliyor. Tamam mı? Şu mesela soketin araya kaçsa işlemci bozmaz. Tamam mı? Temizlersiniz çalışır. Ama eğer o dandiklerden alırsanız ya şeyle izopropil alkol vardı.
Nasıl temizleyeceğim bir de?
Onunla yaptığınız zaman temizleniyor sürdüğün zaman. Ama o sarısını alıp sürerseler o elektriği iletiyor ya, kısa devre yaptırıyor. Su dökmüş gibi oluyorsunuz.
Bak güzel oldu ha spatulayla.
Tabii bak mesela şu yanlar boş kaldı. Boş kalmayacak. Safları sıklaştıracağız.
Güzel güzel. Arkadaşlar güzel oldu be. Vallahi mis gibi oldu. Şimdi birazcık fan ayarı da yaparız BIOS'tan. Bir de bir işlemci ısısına bakarız.
Tabii fanları fullleyeceğiz.
Bir 90 çıksın senin. <laughs> Arkadaşlar boşta bile 80'di ya işlemcim. 80.
Yani bir de edit yapmaya başlıyordu.
Edit bir yapıyordum 96 anakart kapanıyordu.
Render alıyordu.
Evet kardeşlerim, şu anda kasamız tamamıyla olmuş vaziyettedir. Hatta yenilikler de yaptık kardeşlerim. Upgrade'ler yaptık. Ne yaptık gel.
Evet.
Ekran kartımızı kardeşlerim şu an monte ettik. Tamam mı? Ondan sonra fanı, yani şurada bulunan fanı ön tarafa aldık. Yani bunun içerisinde 3 fan var. Buraya da 2 fanı halik monte edip buraya da bir tane fan bıraktık. Yani buranın şu anlık zaten bir anlamı yok. Ben ne yapacağım?
Yani.
Buraya gene 2 tane ne olur ne olmaz diye dizeceğim. Tamam mı? Bilginiz olsun. Şu an kasamız tertemiz bir vaziyette. Gidelim, gücünü verelim ve hep birlikte BIOS ayarlarıyla birlikte fanların da ayarlarımızı elle yapalım. Arkadaşlar şu an kasayı getirdik. Şimdi Bismillah diyoruz.
Evet hocam, bir bismillah de. Bas. Güç tuşunu açtın mı? Heh, tamam.
Geldi. Bakalım.
Monitör açık mı?
Şimdi önemli olan ses.
BIOS'a gireceğiz.
Ses yok.
Ses yok.
Vallahi ses yok. Allah'ıma bin şükürler olsun ya. Arkadaşlar traktör sesi gitti ya. Helal.
Monitör açık mı?
Baksana hiç ses yok. Lan monitörü takmadık mı?
Takmadın mı?
Display'i taktım bakayım. Dur monitör bas abi. Ha dur, neden?
Monitör kapalı.
Söyleyeyim mi? RAM sendromu. Hayır arkadaşlar beni çek. RAM sendromu arkadaşlar. 15 dakikada RAM sendromu. Evet kardeşlerim, temizliği yaptık ve şimdi ısı değerlerimize bakıyoruz. Normalde benim boşta kardeşlerim ısı 60, 65, 66 ki odanın sıcaklığına göre. Çünkü burada bakın yalıtımlar malıtımlar var. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bu hanelere kadar düştüm. 60'tı ve Ryzen Master'ı da kurduk. Burada da 36. Stres testi yaptığımız zaman tabii ki de ısı çıkıyor. Şimdi bakacağız. Hali güzel oldu.
Hocam işe yaradı.
Mis, mis. Evet kardeşlerim. Mis gibi yaptık bilgisayara. Bilgisayar böyle temizlendikten sonra full oyun oynayası geliyor insan. Hali kardeşim sana teşekkür ediyorum.
Eyvallah hocam.
Cidden muhteşem bir temizlik videosu yaptık. Ben ne kadar böyle bezleri silsem desem abi yapma falan dedi, kestik oraları. <laughs> Sıkıntı olmasın. Bu tarz videoların devamı için beğenileri bekliyoruz kardeşlerim. Başka ne yapalım? Yazın. Başka ne yapalım? Pürüpak yaptık. Şimdi birazcık da odayı temizleyeceğiz. Ve Halik'le birlikte devam edeceğiz maceramıza. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Allah'a emanet.